Aftlar hocam.
Aftlar da,
Aftlar yani protez yapılıyor veya ağızda bir işlem yapıyoruz, aft çıkıyor.
evet.
Ya bu temel sistemik kaynaklı mı yoksa travmaya bağlı mı? Yani aftları nasıl algılamalıyız?
Aftlar travmaya da bağlı olabilir. Bir takım vitamin eksikliklerine bağlı olabilir. Emosyonel, evet, majör aftlar olabilir.
Geçmeyen aftları oluyor, majör aftları oluyor, büyük aftlar oluyor.
Evet.
Yani bu hastalara veya böyle bir hasta geldiğinde ne tavsiye etmeli?
Evet, önce sürekli olan çıkan aftlarda bazen bir immün sistemin çökmesi sonucunda, immün sistemin yetersizlikleri sonucunda veya bir takım vitamin eksikliklerinin eksik olduğu durumlarda aftlar meydana çıkabilir. Ama sürekli olarak çıkan aftlarda mutlaka arkada bir sistemik hastalıkların da olduğunu düşünebiliriz. Behçet.
Araştırmamız lazım yani veya ilgili hekim arkadaşımıza yönlendirmemiz lazım.
Evet, majör aftlarda tabii ki, tabii ki.
Hastamız böyle bir şikayetle geliyorsa.
Kesinlikle. Her hastada öyle.